Merhabalar Burç TV takipçileri. Sevgili yengeçler için kahve falımı kapattım. Ben de yengeç burcuyum. O yüzden bu fala biraz daha meraklıyım ne çıkacak diye. Bu hafta için bakalım yengeç burçlarına kapattığımız kahve falımızda neler çıkacak. Yengeç burçlarına niyet ettim. Kendim de yengeç burcuyum. Bakalım bizleri bu hafta neler bekliyor? Falımızda ne çıkacak? Biz aşırı duygusalız. Duygularımızla hareket ediyoruz. Tabii ki de kafamız karışmış yine. Hani böyle o falımızda da bir sürü şey çıktı. Kafamız karma karışık. Böyle yapmak istediklerimiz, hayallerimiz, <clears throat> duygularımızla mantığımızın karışması. Biraz böyle gergin anlar yaşamış olabilirsiniz. Aniden sinirlenmiş, aniden kavga etmiş, biriyle tartışmış ya da böyle şey yapmış olabilirsiniz. İşleriniz aksi gitmiş olabilir. Benim gerçekten öyle oldu. Yengeç burcu falını yüklüyorum. Üstte kova yazıyor ama nasıl yazıyor anlamadım. Yani hep düz yapmaya çalıştım. Karma karışık. Her şey karıştı. Üst üste geldi. İşler öyle. Böyle bir dönemdi. Sakin kalmaya çalışın. Olumlamalar yapın. Bol bol dua edin. Gönlünüzden iyi şeyler geçirin bu süreçte. Düşündüğünüz şeyler dönüşüme uğrayacak. Yani böyle hayatınızı şekillendireceğiniz bir dönemdesiniz. Zaten bak bunlarla da ilgili bir sürü hayalimiz, planımız çıkmış. Ama bu hafta için çok temiz bir fal bence bu. Şöylece bir göz atın diye size de böyle çeviriyorum sürekli konuşurken. Bakın şurada zaten böyle iki kişi tartışıyor. Bu daha dik durmuş, böyle kuyruğu uzun böyle, çünkü anlatacağı çok şey var. Bu da böyle uluyor gibi çıkmış. Hani böyle tartışma çıkmış. Biriyle böyle hani tartışma ortamı yaşayabilirsiniz. Dikkat edin bence. Sakin olmaya çalışın. Hani bu ay tutulmasının da etkilerinden dolayı biz zaten çok duygusal insanlarız. Böyle duygularımız böyle daha da bizim depreşebilir. Böyle huzursuz olabiliriz, gergin olabiliriz. Sakin kalmaya çalışın. Sonradan üzüleceğiniz sözler söylememeye çalışın. Karşı tarafın söylediklerine de çok kırılmayın. Çünkü çok naifsiniz, çok duygusalsınız. Söylediği her şey bu süreçte böyle onun da gergin olmasından kaynaklanabilir. Belki içinden gerçekten sizi üzmek gelmiyor ama bu dönemde olabilir böyle şeyler. Dediğim gibi bol bol dua edip bol bol olumlamalar yapın. Hayatınızı güzel bir şekilde dönüştürün. Hani bazen en kötü fırsatları bile, en kötü anları bile, krizleri bile fırsata dönüştürmek diye bir şey vardır ya. Evet, öyle yapın. Hani çok çaresiz kalıp hiçbir şey yapamadığınızda bile kendinize odaklanın. Kitap okuyun, dinlenin, dua edin, güzel olumlamalarla güzel enerjiler çağırın, sevdiğiniz arkadaşlarınızla görüşün, hemen o moddan çıkın.
Bakın şurada bir insan çıkmış tek başına böyle bir şeyin, böyle bir kara kara düşünüyor. Tek başınıza kalmışsınız. Bir şey için çok ciddi düşünüyorsunuz. Acaba ne yapmam gerekir? Ben artık bir yol ayrımına mı girmeliyim yoksa devam mı etmeliyim dediğiniz bir hafta yaşayacaksınız. Büyük ihtimalle büyük kararları vermek istediğiniz bir dönemdesiniz. İş yeriyle ilgili bir karar verebilirsiniz. Hani tamam mı, devam mı? İlişkilerinizle ilgili de olabilir. Arkadaşlıklarınızda olabilir. Yani herhangi bir şeyin bitmesiyle devam etmesi arasında kalabilirsiniz ama bazen bitişler hayırdır. Ama biz yengeç burçları bitti demeyi bilmiyoruz da bitirmeyi, yani iş yerinden bile kopamıyoruz. Duygusalız, seviyoruz, bağlanıyoruz. Bize zararlı olduğunu bile bile ilişkilere devam ediyoruz ama bence bir cesaret edelim. Bize mutsuz eden her şeyi terk edelim bence. Görüyoruz zaten. Biz hani yengeç burçları biraz şey sanarlar. Burada kalmış böyle bir şey için düşünüyorsunuz ya, yengeç burçları sessiz, sakin, hiçbir şeyi anlamıyordur bu gibi davranıyor ya insanlar. En çok orada yanılıyorlar çünkü yengeç burcu aksine sessiz olduğu için çok fazla gözlem yapabiliyor. Çok fazla izliyor. İnsanları çok iyi analiz edebiliyor ve birçok kişiden çok daha farkında her şeyin. Aslında siz her şeyin farkındasınız. Yapmanız gerekeni de biliyorsunuz. Sadece duygusal olarak hemen bağlanıyorsunuz. Kötüye de bağlanabiliyoruz, yanlışa da bağlanabiliyoruz. Seviyoruz. Çok güzel bir yüreği var çünkü yengeç burçlarının. Ama bence artık bırakın. Hani size iyi gelmeyen insanları bırakın. Size iyi gelmeyen işi bırakın. Bu düşünceniz her neyse belki de devam da etmesi gerekebilir. Tabii ben hani böyle kötüyse, olumsuzsa demek istiyorum. Yoksa öyle her şeyi <laughs> her zaman bırakın manasında değil ama sizi mutsuz eden bir şey varsa bırakın. Eğer ki size iyi geldiğini düşündüğünüz ve size gerçekten faydalı olacak bir işse ya da bu ilişki sizi besliyorsa ve besleyeceğini, geleceği olacağını düşündüğünüz bir ilişki ise, bir arkadaşlık, bir dostluksa o zaman da devam etmek için kalkın, böyle bir silkelenin, çıkın odanızdan, çıkın kabuğunuzdan. Yengeç burçları hemen kabuklarına böyle çekiliyor. Çıkın oradan, biraz daha böyle pozitif olun ve çözüm bulun ve o kişiyle ya da o sorunu çözmek adına adım atın bence. Bakın arkanızda böyle melek kanatlı biri çıkmış. Siz böyle birine arkanızı dönmüşsünüz ama aslında bu kişi de iyi niyetli. Böyle melek kanadı gibi çıkmış. Bu süreçte böyle bir kırıldığınız bir kişi olabilir. Ama bu kırıldığınız kişi çok da kötü niyetli biri değil bence. Ama dediğim gibi biz çok naifiz ya, bazen bizi anlayamıyorlar ya da biz onları anlayamıyoruz. Çünkü çok hani kendimiz gibi bekliyoruz. Beklemeyelim bu süreçte artık. Beklentisi de bitince insanın şöyle bir gerçek var. Beklentiniz bittiğinde bir ilişkiyle ya da bir iş yerinde, mesela iş yerinde terfi almak istiyorsunuz ama Alamayacaksınız. O zaman da şey oluyor. Orayla gönül bağınız kopuyor. Ya da bir ilişkide beklentiniz bittiğinde gönül bağınız kopuyor. Çünkü beklentidir yani hayat böyledir. Yani ummak, ümit etmek, beklemek, hayal kurmaktır. Bunları yapamadığınız hiçbir iş yerinde, arkadaşlıkta ya da bir ilişkide kalamıyorsunuz. Çünkü siz duygusal insanlarsınız. Doğruya karar verebilirsiniz bence. Biraz onun canını sıkın ama çok fazla, çok güzel planlarınız var aslında. Bunları hayata geçirebileceğiniz olumlu bir hafta bence bu. Dediğim gibi olumlu düşünelim, olumlu olsun. Bakın burada çok emektar bir insan var. Böyle beli bükülmüş, böyle sürekli didinen bir insan böyle var etrafınızda. Bu siz de olabilirsiniz. Yengeç burçları kesinlikle zaten çok fazlasıyla fedakarlar. Siz olabilirsiniz. Böyle didinip her şeyi, aileye yetişeyim, eve yetişeyim, işe yetişeyim istiyorsunuz. Bu hafta yine böyle yoğun bir şekilde kendinizi ailenize, işinize feda edebilirsiniz. Çünkü yengeçler için varsa yoksa aileleri, onlar mutlu olmadığı sürece yengeç burcu dışarıda başka bir şey yapmak istese de mutlu olamaz. Onların mutsuz olduğunu bile bile yengeç burcu dışarıda mutlu olamaz. Önce onları mutlu edecek, işte anneyseniz, babaysanız yedirip içirip maddi manevi bütün ihtiyaçlarını göreceksiniz. Ondan sonra kendinize zaman kalırsa, para kalırsa siz de eğlenirsiniz. Böyle bir yapınız var. Yine aynı şekilde olacaksınız. Bence didindiğiniz bir hafta olacak ama bakın arkanızda sanki böyle gözlüklü bir adam elini kaldırmış. Ya yeter dur artık diyor size. Biraz kendine zaman ayır diyen, etrafınızda size böyle silkeleyen, farkındalığınızı artıran bir kişi olabilir. Bu eşiniz olabilir, arkadaşınız olabilir ama sizi böyle bir konuda uyarabilir. Parmağını kaldırmış bir yeter, kendine gel. Hani didiniyorsun ama biraz da şey yap, kendin için yaşa diyen biri olabilir böyle etrafınızda. O size iyi gelecek bence. Çünkü bazen biz göremiyoruz. Olayların içerisindeyken olayları göremiyoruz. Bir arkadaşımızın bizi uyarması, bir büyüğümüzün, ailemizden birinin ya da uyarması bize iyi gelecek. İş ortamı için de geçerli. Bu iş ortamında çok fazla didinip gereğinden fazla kendinizi yoruyorsanız bazen öyledir. Yengeç burcu her şeyi sahiplenir ya, işi de çok sahiplenir. Yanda öbürü oturur, hiçbir şey yapmaz. Siz her şeyi yaparsınız sonra. Belki biri size der ki dur bir yapma, bu sen hani senin işinin dışında, sen kendi işini yap, fazlasıyla başkalarının sorumluluğunu alma diye de uyarabilir. Temiz bir uyarı olacak bu. Ve size iyi gelecek. Bence dinleyin bu kişiyi de. Onun haricinde bir sürü hayaller, bir sürü planlar ve temiz temiz bir sürü güzel sohbetler, arkadaş ortamları çıkmış. Şurada bir C harfi gibi bir harf çıkmış. U gibi de buradan. İsminde veya soy isminde C veya U olan biriyle ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Şöyle bakınca C gibi, E gibi de olmuş aslında hocam ama.
Onun haricinde bakıyorum neler var. Hep böyle güzel sohbetler, güzel ortamlara gireceksiniz. Böyle ferah olacak. Hani kabuğunuzdan çıkarsanız eğer, o dediğim gibi bir ara böyle kapanmışsınız. O kabuğunuzdan çıkarsanız sizin için güzel bir hafta aslında bu. Tabağımıza da bakalım neler çıkmış bu hafta için. Umarım yengeç burçlarının çok mutlu olacağı bir hafta olur. Buna ihtiyacımız var. Bakın çıkmış burada. Başını öne eğmiş, elini kaldırmış, dua ediyor sanki. Bir şey için çok fazla dua etmişsiniz, dilemişsiniz. Çünkü yengeç burçları zaten inançlıdır, çok dua eder, çok güzel olumlamalar yapar, hep güzel şeyler düşünür. Çok içten istediğiniz bir şey olabilir. Onun haberlerini alabilirsiniz. Siz hayatınızı yeni baştan bu hafta şekillendirmek için adımlar atabilirsiniz istediğiniz şeyle ilgili. İnşallah öyle olur. Çok güzel. Altında da böyle küçük bir balık gibi bir şey çıkmış. İki kişi böyle öpüşüyor. Bakın iki tane hatta böyle kuş kumru gibi. Şurada görebiliyor musunuz? Böyle dudakları birbirine kavuşmuş. Bazı yengeç burçları böyle birlikte olmak istediği biriyle ilgili duada bulunabilir. O kişiyle böyle burun buruna gelip böyle öpüşüp koklaşan kuşlar çıkmış. O kişiyle tekrardan bir araya gelebilirsiniz. Ya da onun için birlikte olmak için dua etmiş olabilirsiniz. Umarım da gerçek olur. Tabağımız da çok ferah, çok böyle temiz bir şekilde dua eden bir figürü çıkmış. Umarım altında şöyle bir balık da var. İki kişi de kumru gibi öpüşüyor. Umarım istediğiniz her neyse gerçek olur. Güzel bir hafta olsun diliyorum. Zaten güzel düşündüğünüze inanıyorum. Umarım o düşündüğünüz şekilde de güzel olacak her şey. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. İyi haftalar.